Çıkmıştı. İblisin isyanı. Hazreti Adem'in üstünlüğü imtihan neticesinde ortaya çıkınca Allah meleklere Adem'e secde etmelerini emretti. Bütün melekler bu emri tereddütsüz yerine getirdiler. Yapılması emredilen bu secde ibadet için değil, hürmet ve saygı içindi. Hazreti Adem'in üstünlüğüne boyun eğişin ve bu üstünlüğü ona veren Allah'a teslim oluşun sembolik ifadesiydi.
Melekler arasında İblis adında bir başka varlık daha vardı. Diğer bir ismi de şeytan olan İblis, melekler gibi nurdan değil, ateşten yaratılmıştı. Uzun zamandır meleklerle birlikte bulunuyordu. İbadet ve bilgisiyle onlar arasında şerefli bir mertebeye ulaşmıştı. Meleklerin saygı duyduğu bir makama çıkmıştı. Ancak İblis, melekler gibi yaratılıştan masum değildi. Kibirliydi. İlim ve ibadetle ulaşmış olduğu yüksek mertebeyi kendinden biliyordu. Şahsi meziyeti sayıyordu. Bütün varlıklardan daha üstün olduğu inancı içindeydi. Melekler İblisin bu duygusundan habersizdiler. Allah, melekler arasında bulunan İblis'e de secde etmesini emretmişti. İblis, kibrine yediremeyerek secde emrine şiddetle karşı çıktı. Adem'e secde etmeyeceğini bildirdi. Allah'ın seni Adem'e secde etmekten alıkoyan nedir sualine karşı da içindeki gururunu apaçık ortaya döktü. Beni ateşten, Adem'i ise topraktan yarattın. Bu sebeple ben ondan daha hayırlı ve üstünüm dedi. Çünkü İblis bu sözüyle dikkatleri yalnızca yaratıldıkları maddeye çekerek Adem'den üstün olduğunu iddia ediyordu. Allah'ın Adem'i yaratma gayesini, ona verdiği ilim ve bilgi üstünlüğünü hesaba katmıyordu. İnsanın yeryüzüne idareci yapıldığını bilmezlikten geliyordu. Sanki kendini ateşten, Adem'i topraktan yaratan ve ateşle toprağa özelliklerini veren Allah'tan başkasıymış gibi davranıyordu. Eşyanın kendisinde bir özellik yoktu. Bütün meziyet ve özellikleri veren Allah'tı. Allah, Adem'e bazı özellikler vererek onu diğer varlıklardan üstün kılmıştı. İblis ise bu gerçeği kibri yüzünden kabule yanaşmıyordu. Şeytan rahmetten kovuluyor. Hazreti Adem'e secde etmemesi, İblisin içindeki kibir duygusunu açığa çıkarmıştı. Onun bu kendini beğenmiş haline Allah kızdı. İn bulunduğun makamdan, rahmetimden çık git diyerek İblisi huzurundan kovdu. İblis kibrinin tesirinde kalarak isyan etmiş, bir anda cennetten, Allah'ın rahmetinden mahrum kalmıştı. Bu isyanı yüzünden şimdi Allah'ın kendisini yok etmesinden korkuyordu. Affetmesi için ona yalvarmayı ise kendine yediremiyordu. Ümidi iyice kesilmişti. Son çare olarak Allah'tan bir dilekte bulundu. Madem rahmetinden kovuldum, öyleyse bana insanların öldükten sonra tekrar dirilecekleri güne kadar mühlet ver. Hemen yok etme.
Allah iblisin bu dileğini kabul etti. Kıyamet gününe kadar sana mühlet verdim dedi. İblis arzu ettiği mühleti alınca çok sevindi. Derhal insanoğluna düşmanlığını ilan etti. Bütün gücüyle onu Allah yolundan saptırmaya çalışacağını söyledi. İntikamını bu şekilde alacaktı. İnsanları saptırma arzusunu açığa vurunca Allah iblisi lanetleyerek bir kere daha rahmetinden kovdu. Cennete girmeyi ona sonsuza dek yasakladı. İnsanlardan iblise uyanlar olursa onları da iblisle birlikte cehenneme dolduracağını bildirdi. Hazreti Havva'nın yaratılışı. İblisin cennete girişinin yasaklanmasından sonra Allah, Adem babamıza eş olarak Havva anamızı yarattı. İkisini birlikte cennetine koydu. Havva'nın yaratılışıyla Hazreti Adem'in yalnızlığı giderilmişti. Allah onları cennete yerleştirirken, "Ey Adem, sen ve ailen cennete oturun. Cennetin nimetlerinden bol bol yararlanın" diyordu. Orada açlık, susuzluk çekmeyeceklerini de bildiriyordu. Yasak meyve. Adem'le Havva'ya cennette dilediklerini yapma izni verilmişti. Ancak bu geniş özgürlüğün bir tek istisnası vardı. O da cennette bulunan bir ağaca hiçbir şekilde yaklaşmamak ve meyvelerinden yememekti. Onlardan yalnızca bu yasağa uymaları isteniyordu. Aksi halde cennetten çıkarılacaklardı. İblis, Adem'le Havva'nın cennete girişi üzerine kıskançlık krizleri geçiriyordu. Onları kandırıp Allah'a isyan ettirmek için planlar yapmaya, hile ve kurnazlıklar düşünmeye başlamıştı. Cennette bir ağacın Adem'le eşine yasaklandığını duyunca çok sevindi. İşte kendisi için bir fırsat ortaya çıkmıştı. Onları bu yasaklanan ağaca yaklaştırmalı ve meyvesinden yedirmeliydi. İblisin şeytani zekası buna bir çare bulmakta gecikmedi. Allah, Adem'le Havva'yı cennete devamlı koymuş değildi. Onları yeryüzüne idareci olarak yaratmıştı. Bu hususu İblis gibi Adem de biliyordu. İblis, Adem'de cennette devamlı kalmak arzusunu uyandırmayı düşünüyordu. Yasak ağacın meyvesinden yemekle bu işin gerçekleşeceğini söyleyecekti. Plan gerçekten aldatıcıydı. İlk günah. Hazreti Adem'le eşi Hazreti Havva cennette birlikte gezerlerdi. Bazen cennetin kapısına yakın dolaştıkları da olurdu. Şeytansa cennete girmesi yasaklanmış ancak henüz yeryüzüne indirilmemişti. Cennetin dışında dolanır, Adem'le Havva'yı gözetlerdi. Konuşmak için fırsat arardı. Nihayet bir gün aradığı fırsatı buldu. Adem'le Havva'nın kapıya yakın geldikleri bir sıradaydı. İblis dışarıdan onlara seslenerek yanlarına çağırdı. Yasak ağacın meyvesinden yedirmek için diller dökmeye başladı.
Ey Adem! Size cennette devamlı kalmanın, bitmeyen bir saltanata kavuşmanın yolunu göstereyim mi? Nedir o? Göster bakalım. Şeytan parmağını uzatmış, Allah'ın yasakladığı ağacı işaret ediyordu. Hazreti Adem, şeytanın kendisini kandırmak istediğini anlamıştı. Kızarak yanından kovdu. Şeytanın bıkıp usanacağı yoktu. Birazdan tekrar yanlarına yaklaştı, bu sefer şöyle diyordu. Rabbiniz bu ağacı size niye yasakladı sanıyorsunuz? O ağaç ebedilik ağacıdır. Meyvesinden yiyince cennette devamlı kalınır. Haydi daha ne duruyorsunuz? O meyveden yiyin de cennetten hiç çıkmayın. Hazreti Adem'le Havva şeytanın bu sözlerine de aldırış etmediler. Defol git başımızdan. Bizi aldatmak mı istiyorsun? Allah bize o ağacı yasakladı. Bizim vazifemiz ona itaat etmektir dediler. İblis ilk anda netice alamamıştı. Fakat ümidini yitirmiş değildi. Adem'le Havva'yı her görüşünde aynı sözleri tekrarlayıp durdu. Onlara cennette devamlı kalamayacaklarını hatırlatıyordu. Cennette devamlı kalmak istiyorsanız o meyveyi yemekten başka çareniz yok diyordu. Hatta doğru söylediğine ve Adem'le Havva'nın yalnızca iyiliklerini istediğine dair yeminler bile ediyordu. Onları cennette devamlı kalabilmek için yasak ağaca yaklaşıp meyvesinden yemeye razı etti. Hazreti Adem'le Hazreti Havva yasak ağacın meyvesinden yer yemez üstlerindeki cennet elbiseleri uçup gitti. Bir anda çıplak duruma düştüler. Utançlarından cennet ağaçlarının yapraklarıyla örtünmeye çalıştılar. Yaptıkları hatayı anlamışlardı fakat ne yazık ki iş işten geçmiş, şeytana aldanarak Allah'ın emrine asi olmuşlardı. Bu şeytanın insanoğluna karşı kazandığı ilk zaferiydi. Hazreti Adem'le Havva yeryüzüne indiriliyor. Hazreti Adem'le Havva yaptıkları işten büyük bir pişmanlık duyuyorlardı. Korku içinde Allah'ın vereceği hükmü bekliyorlardı. Cenab-ı Hak önce onlara, "Ben ikinize de bu ağacı yasaklamadım mı? Şeytan sizin en azılı düşmanınızdır demedim mi?" diye sordu. Hazreti Adem'le Havva bu ilahi sesleniş karşısında ezildiler, utançlarından adeta eridiler. Suçlarını itiraf ederek yaptıkları işten pişman olduklarını belirttiler. Ey Rabbimiz! Biz kendimize zulmederek yazık ettik. Eğer bizi bağışlayıp merhamet buyurmazsan büyük zarara uğrarız. Ancak Cenab-ı Hak önceden gerekli uyarıyı yapmıştı. Onlardan ağaca yaklaşmamalarını, iblise aldanmamalarını istemişti. Aksi takdirde cennetten çıkarılacaklarını haber vermişti. Artık Adem'le Havva için yeni bir hayat başlıyordu. Şeytana uymanın cezası olarak cennetten çıkarılıp yeryüzüne gönderiliyorlardı.
Dünyada türlü türlü meşakkatler, zorluklar onları bekliyordu. Kendileriyle birlikte şeytan da yeryüzüne sürülüyordu. Cenab-ı Hak Hazreti Adem'i, Hazreti Havva'yı ve şeytanı yeryüzüne gönderirken birbirinize düşman olarak yeryüzüne ininiz buyurdu. Anlaşılan şeytanla insan arasındaki mücadele yeryüzünde de devam edecekti. Çünkü şeytan rahmetten yoksun kalışından insanı sorumlu tutuyordu. Ona şiddetle kin tutmuş, düşmanlık bağlamıştı. Bütün gücüyle insanı Allah'a isyan ettirmeye ve ilahi rahmetten uzaklaştırmaya çalışacaktı. Hazreti Adem'le Havva yeryüzünde ayrı ayrı yerlere indirildiler. Hazreti Adem Hindistan'ın güneyinde bir ada olan Seylan Adası'na, Hazreti Havva ise Cidde'ye yerleştirildi. Uzun seneler birbirlerinden ayrı yaşadılar. Gece gündüz affedilip bağışlanmaları için gözyaşı döküyor, Allah'a yalvarıyorlardı. Bir de Allah'tan kendilerini yine bir araya getirmesini istiyorlardı. Yapılan bu ihlaslı tövbe ve duaları sonunda Allah kabul etti. Onların günahlarını bağışladı. Mekke civarındaki Arafat denen yerde Adem'le Havva'yı birbirlerine kavuşturdu.